Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı yapacağız 1 Nisan özel. Yeni bir PSP aldım. Şöyle Sonics. Şöyle göremiyorsunuz tabi, tersten okuyorsunuz. Çünkü şöyle yapsam olur mu acaba? Nasıl okuyabilirsiniz? Yok, okuyamazsınız. Yani ama bakın burada tersten okuyabilirsiniz. Sonics yazıyor. Sonic. Şöyle özellikle de burada var. Neymiş? Film, USB, şöyle adını unuttum ya. Ya hani PlayStation'da şöyle oynarsınız ya, unuttum şu an adlarını. Onlardan takılıyorum. Müzik, kamera, USB, o tarz şeyler var. Şöyle burada beyaz gösterebilirim ama normalde asılı bu siyah olan. 8 GB hafızası varmış. Her neyse, geçelim. Sizi de pek fazla meraklı bırakmak istemiyorum. Evet, şu an açıyorum. Şuradan. Şöyle küçük bir açılımı var. Evet. Evet arkadaşlar, açtık. Arkadaşlar açtık. Evet, PSP'miz burada. Hemen şöyle çıkartalım. Sanki bir şey var burada. Ekran şeyi. Tamamdır. Evet. Klavye. Tersten okuyabilirsiniz. Şurada. Bu arada kitaplarla durduruyorum. Onu hata olarak görebilirsiniz. Flavia yazıyor şurada. Okuyabilirsiniz. Şu arkada kitaplarla durduruyorum. Daha bir tripodum olmadığı için. Gayet de güzel. Bence o çok güzel. Şurada kulaklık takma yeri, USB de out var. Ne demek olduğunu pek bilmiyorum. Altta da şöyle bir boşluğumuz var. Şöyle göstereyim hatta sizlere de. Bakın şurada. Yani şöyle. Şurada çok küçük bir nokta var. Görüyor musunuz? Bakın şurada. Sonra şurada. Şurada. Onlar var. İşte orada Mitch de var bu arada. Mitch. Bunu görmemişim. Çok küçük yazmışlar. Şuradan ses yerleri. Şurada kameramız var.
Evet, bence gayet güzel. Bunun şöyle eşyaları da var. Evet, böyle eşyaları da var. Çıkartalım bakalım. Burada işte televizyon ekranına bağlayıp oynayabilirsiniz böyle. Onun için. Aslında güzel fikir. Televizyon ekranına bağlayıp oynamak bence çok güzel bir fikir. Bir ara ben de yaparım bunu. <laughs> Çektirmeyin. Bu arada arkadaşlar Efe Akbaş bizim kanalımıza abone olmuş. Çok teşekkür ederim ona. Şöyle demiş yorumlarda. Ben senin kanalına abone oldum. Sen de benimkine olur musun dedi. Ben de onu kırmadım. Bana abone olanların eğer kanalı varsa ben de onlara abone olurum kesinlikle. Bunu unutmanızı istemiyorum. Evet. Kanalımdan da bakabilir. Kanalım şöyle gözükmüyor. <laughs> Biraz tuhaf olmuş, şöyle uzaklaşayım. Kanalımdan da bakabilirsiniz. Efe Akbaş ismi göremezsiniz ama oldu o. Abonelerden bakabilirsiniz. 3 3 yazıyor. Burada da şöyle şarj aletimiz var. Bakalım. Bu arada arkadaşlar içeriden sesler geliyorsa kusura bakmayın. Evet. Gayet de güzel. Şurada kullanım kılavuzu falan var. Lazım değil bize. Biz her şeyi çözeriz. Bu arada arkadaşlar bugün ben bir kırtasiyeye gittim. Orada ödevimi almam için bazı şeyler lazımdı. Arkadaşlar orada bilgisayardan kendiniz çıkartıyorsunuz. Arkadaşlar bir şey hiç kimse bana yardım etmiyor. Tek başıma yaptım. Gerçekten çok uyuz oldum. 1-2 saatim onun için gitti. Biraz alakasız olmuş olabilir ama gerçekten bugün biraz huysuzum. Böyle bir her seferinde uzaklaşıyorum. Böyle beni mutlu gördünüz diye öyle sanmayın. Gerçekten biraz morallerim sıkıntı var morallerimde. Son olarak da bu var galiba. Başka bir şey var mı? Yok. Şurada kutumuz var. Acaba telefonu buraya koyup öyle video çekebilir miyiz? Hı? Neyse. Bu. Tamam. Yapmayın.
Şöyle bir şey var. Galiba bunu evet bilgisayara bağlıyorsunuz bunu da. Bununla da bir ara denerim. Çaktırmayın. Dersen tabii ki de size göstereceğim. Şurada bir şey var. Neymiş bu? Japonca yazıyor. Japonca yazıyor. Şöyle sökeceğim. Kötü bir görüntü oluyor sanki. Evet. Bitti. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir video oldu bana kalırsa. Şöyle yeni PSP'mizi aldık. 8 GB'lık hafızası varmış. Bir ara bazı şeyler yaparım belki. Her neyse. Özet geçelim. PSP'miz tabii ki de olmazsa olmaz. Şurada acı set. Şöyle şarj aletimiz var. Bilgisayara bağlamak için USB var. Şurada televizyon bağlamak için USB'ler var. Söyleyemiyorum ya. Kulaklık var. Neyse alalım şöyle kamerayı. Şöyle çekelim. Şöyle sanki kötü oluyor ya. Şöyle çeksek. Aynen. Evet arkadaşlar hepiniz pardon. Sinirlerim bozuk dedim. Kafam karıştı ya. Neyse. Evet arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı da kesinlikle unutmayın. Bay bay.